Maddelerden hangisinin ölçtüğü beceri Bloom'un bilişsel taksonomisi, taksonomisinde diğerlerinden daha üst? Yani ezber mi yorum mu diye bakın arkadaşlar. Ezber mi yorum mu? Açık uçlu maddeler verilmiş. Öğrenciler bu maddelerle ilk kez karşılanıyor. Üst düzey, daha üst. Analiz, sentez, değerlendirme. Hangi soru daha üst? Hangi soru daha açık uçlu? Hangi soru daha yoruma müsait? Bir bakalım. Yukarıdaki verilen köşe yazısındaki cümlelerden hangileri gerçek, hangi, e, olayları, hangileri yazarın görüşünü? Bir şeyler veriyor, tespit ettiriyor. Sizce bu çok üst düzey mi? Çok üst düzey bir şey mi? Değil. Öyle ağam şam bir şey değil. Geç. Alt düzey. Suç ve Ceza'nın baş kahramanı Raskolnikov'un işlediği cinayetin bilinci nasıl etkilediğini açıklayınız. Kendi cümleleriyle açıklayacak. Üst mü sizce? Yoksa yorum mu? Kavrama düzeyinde. Çok üst düzey değil arkadaşlar. Kendi cümleleriyle açıklamak, örnek vermek, yorumlamak bunlar kavrama düzeyinde, anlama düzeyinde yani aşağı. Nanne'in basamaklı öğretim modeline göre de nereye gelir? Açıklayınız. Nereye denk gelir? C basamağına denk gelir değil mi? C'de bilgi ve kavrama, B'de uygulama, A'da analiz, sentez, değerlendirme var. Peki yukarıdaki fotoğrafları verilen fosillerin hangi döneme ait olduklarını derste açıklamış olan teknikleri kullanarak saptayınız diyor. Uygulama yaptırıyor. Öğretmiş, tespit ettiriyor. Yani yeni bir şey ürettirtmiyor. Bakın soruya böyle de bakın. Üst düzey olabilmesi için benim bir şeyler üretmem lazım. Bu da alt düzey. Olmaz. Fiyatı yirmi T L olan gömlek defolu olduğu için on beş T L'ye satılıyor. E, yüzde kaç indirim? E, işlem yapıyor arkadaşlar. Üst düzey bir şey mi? Değil. Bunu yapınca çok üst düzey bir şey mi oluyorsun? Bunu yapınca bir şey bilmiş mi oluyorsun matematikçiler? Hava atan matematikçiler. Bunu yapınca çok üst düzey bir beceri mi kazanmış oluyorsun? Bu da alt düzey. Hiç hava atmanıza gerek yok. Bloom taksonomisinde yerin dibindesiniz hala hava atacağız diye uğraşıyorsunuz. Evet. Yukarıdaki bir araştırmanın giriş, yöntem ve bulgular bölümleri verilmiş. E, bu araştırma bulgularına dayalı olarak uygun bir sonuç bölümü yazınız. Aha işte bu. Arkadaşlar kendi yazıyor, sentez üretiyor. Olmayan bir şeyi tasarlıyor. Yeni bir şey yazıyor. O yüzden cevabımız Edirne. Mantığı anladık mı? Makale gibi düşünebilirsiniz. En üst düzey insanın kendi kattığı yaratıcı, özgün yani sentez düzeyindeki şey.